Perilerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve bugün bir kitap alışverişi videosu çekiyoruz. Zaten okuyacak çok fazla kitabım olduğu için aşırı bir alışveriş yapmak istemedim. Ama indirimde gördüğüm fiyatı uygun olan birçok kitap vardı ve bunları almak istedim. Çünkü daha sonrasında yeni yılda çok daha pahalı olacaklar, biliyoruz bunu hepimiz. Bu nedenle ne zaman okuyacağımı bilmesem de kitaplığında bulunsunlar istedim. Aynı zamanda birkaç tane de seriyi tamamladım. Bunları göstereceğim şimdi size. Fiyatlarını hatırladığım kadarıyla söylemeye çalışırım. Ama birebir aynı fiyatları söyleyemem maalesef. Çünkü tamamını hatırlamıyorum. Bir de bir iki tane yayın evinden gelen kitaplar var. Onları da bu videoda göstereceğim. O zaman hiç beklemeden direkt videoya geçelim. Şimdi size ilk göstereceğim kitap, daha doğrusu kitap seti. Şöyle Wolf Door'un Pegasus yayınlarından çıkan 6 kitaplık seti. Bunu kendim almadım. Bu kitaplar zaten bende vardı. 6 tane kitap var ve seti Amazon'da 180 liraya düşmüş. Dedim ki oha, mükemmel bir fiyat. Yani 6 tane kitabı, 6 tane Pegasus kitabını 180 liraya almak gerçekten aşırı hesaplı oldu. Ve bunu sizlerden birisine hediye edeceğim. Daha çekilişin şartlarını kararlaştırmadım kafamda. Çünkü zaten şu anda devam eden çok fazla çekiliş var. Ama onlar bittikten sonra bunu aranızdan birisine hediye edeceğim. Duyuruları takip edebilirsiniz. Şimdi kendim aldıklarıma geçelim. Miss Peregrine's Home for Peculiar Children, İthaki yayınlarından çıkan, Türkçesini tam hatırlamıyorum ama Bayan Peregrine'in Tuhaf Çocukları diye çevrilmişti sanırım. O serinin birinci kitabı bende vardı. İkinci ve üçüncü kitabını aldım. Bunları ikinci el olarak 20'şer liraya aldım. Gayet hesaplı oldu. Kitaplarda çok az yıpranma var ama önemli değil. Zaten ciltli oldukları için çok bir hasar almamışlar. Ve İthaki doğru düzgün indirim yapmıyor biliyorsunuz. O yüzden 20 liraya bulduğum zaman almak istedim. Sonrasında Victoria Schwab'tan Azat'ı aldım. Maalesef bu serinin birinci kitabı bende var zannediyordum. Birinci kitabı bende yokmuş. Onu da yakın bir zamanda alırım. Bunu da 20 liraya mı 19 liraya mı ne, öyle bir fiyata aldım. Sonrasında yine Pegasus yayınlarından Sayura. Sayura mı? Sayuri mu? Pardon, Sayuri. Orijinal dili Almanca, o yüzden nasıl okunduğuna dair bir fikrim yok maalesef. Yine Pegasus yayınlarından çıkan bir kitap olduğu için aldım. Yine 20 lira gibi bir fiyatı var. Amazon'dan aldım bu arada. Yine marka ismi. Reklam yazacağım arkadaşlar bir yerlere. <laughs> Ardından Dex yayınlarından Penelope Douglas'tan Doğum Günü Kızı geldi bana. Punk 57'yi çok severek okumuştum. Biliyorsunuzdur zaten. Benim için aşırı keyif verici bir kitaptı. Ve bunun için o kadar sabırsızlanıyorum ki size anlatamam. Sınavlarım olmasa hemen şu an oturup başlardım ama ders çalışmam gerekiyor. Ama çok merak ediyorum. Aşırı merak ediyorum. Öyle böyle değil. Yanlış bilmiyorsam tıpkı Punk 57'de olduğu gibi iki ayrı karakterin ağzından anlatılıyor. Yani iki karakterin ağzından da kitabı okuyabiliyorsunuz. Çok heyecanlıyım ya. Gerçekten hem çok merak ediyorum hem çok heyecanlıyım. Sınavlarım bitse de bir okusam. Çok merak ediyorum. Ardından Martı yayınlarından Ejderhanın Kızı ve Ejderhanın Yükselişini aldım. Bu bir üçleme. Üçüncü kitabı henüz çıkmamış ya da çıktıysa da ben görmedim. Ve Osmanlı İmparatorluğu hakkında bir seri bu. Değişik bir şekilde. Normalde Kirsten White'ın ben Paranormal serisini okumuştum ama hiç beğenmemiştim. Tüm seriyi okuduğum halde gerçekten asla bana hitap etmemişti. Ama bu iki kitabı da çok merak ediyorum. Üçüncü kitap da umarım en kısa zamanda gelir. Üçünü beraber okurum diye düşündüm. Bakalım ikinci kitap ne zaman? İkinci kitabın baskısı 2020'de çıkmış. Bu seriyi unuttular mı acaba? Ya da üçüncü kitap çıktı da benim mi haberim yok bilmiyorum. Birinci kitap ne zaman? Şuna bakayım. Allah Allah, birinci kitap da 2020 yazıyor. Neyse, umarım en kısa zamanda üçüncü kitap da gelir. Çünkü seriler tamamlanmadığı zaman ben birazcık stres oluyorum. Devam ediyoruz. Silver serisinin yazarından Aşk Tüm Zamanların İçinden Geçer serisini aldım. Bu set Yıllardır istediğim bir seriydi. Ama bir türlü elim gitmiyordu. Başka kitap alıyordum, başka seri alıyordum. Bir türlü bu seriyi alamadım ve şu anda o kadar mutluyum ki. Zirve serisini çok severek okumuştum. Yazarın diline resmen aşık olmuştum. Çünkü kadının öyle bir dili var ki okurken film gibi gözünüzde canlanıyor. Kendinizi öyle bir kaptırıyorsunuz ki sanki kitabın içinde yaşıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. O yüzden bu seriyi de çok merak ediyorum. İyi olduğuna eminim. En kısa zamanda da okumaya çalışacağım. Baskıları da çok güzel. Bu arada tüm kitaplara diyorum ki en kısa zamanda okumaya çalışacağım. Şöyle baskısını da göstereyim. Bu kitaplar kim bilir ne zaman okunacak. <laughs> Ardından Jennifer L. Armentrout'tan Lanetli serisinin üçlemesini, şöyle 3 kitabını aldım. Bunları da bayağı uygun fiyata aldım. 9.90 mı ne aldım? Yine Amazon'dan aldım. Çok uygun fiyatlıydılar. Jennifer'ın kalemini seviyorum ama hep böyle klişe bir kısmı oluyor. O klişe kısımlardan pek hoşlanmıyorum. Özellikle yazdığı erkek karakterler her zaman böyle güçlü, kaslı, birazcık alfa erkekler oluyor ve çok da hoşuma gittiğini söyleyemeyeceğim. Ama şimdi yalan yok. Kadının kalemi güzel. Gerçekten güzel. Bu seriyi de merak ediyorum. Zaten üçleme. Seri tamamlanmış olduğu için de rahat bir şekilde başlayıp bitiririm diye düşündüm. Bakalım. Bu arada çok sinir olduğum bir konu. Bakın şimdi. Birinci kitabın üstünde bir yazıyor. İkinci kitapta hiçbir şey yazmıyor. Üçüncü kitapta hiçbir şey yazmıyor. Yani yayın evleri, sevgili yayın evleri, bunu neden yapıyorsunuz? Okurlarınıza acı mı çektirmek istiyorsunuz? Anlamıyorum ben ya. Neden yani? Neden? Mesela yazarın ismi de birinci ve ikinci kitapta aynı fontta yazılmış ama üçüncüde değiştirmişler. Yani gerçekten ben burada çıldırayım, kafayı yiyeyim diye uğraşıyorlar. Ardından yine Pegasus yayınlarından Rainbow Rowell'dan Carry On'un ikinci kitabı olan Asi Kahraman'ı aldım. Henüz birinci kitabı okumamama rağmen seveni çok. Muhtemelen benim de seveceğim bir kitap olacak. Çünkü zaten Rainbow Rowell'ın genel olarak kitaplarını seviyorum. İlişkileri sevmemiş sadece. İlişkiler bana birazcık sade gelmişti. Ama onun dışında güzel kitapları var. Bunun da baskısı çok güzel, ciltli, sayfa kalınlığı mükemmel. Gerçekten mükemmel bir sayfa kalınlığı var. Kalın sayfalara bayılıyorum. Ama evet de önce ilk kitap okumam lazım. Ardından Sis ve Alev'i aldım. Sis ve Alev'in yazarı Gazap ve Şafak serisinin yazarı aslında. Bu bir ikileme. Bu ise tek kitap diye biliyorum. Umarım tek kitaptır. Yanlış hatırlamıyorumdur. Eğer tek kitapsa benim için okuması çok daha kolay olan bir kitap olacak. Pegasus yayınlarından Yanan Cam'ı aldım. Bu da bir üçleme diye hatırlıyorum ama henüz sadece ilk kitabı çevrilmiş dilimize. Ne zaman çevrildiğine bakalım hemen. Birinci kitap Temmuz 2021'de çıkmış. Umarım devamı da kısa bir sürede gelir. Ama devamı gelene kadar bunu kitaplıkta bekletebilirim diye düşünüyorum. Önceliğim çünkü tamamlanmış serileri oku. Sonrasında yine Pegasus yayınlarından Tutsak serisini aldım. 3 kitaptan oluşuyor. Tutsak, Yolcu ve Sahte. Kutulu set olarak aldım zaten. Ya bu kutulu setlerin kitaplığında durmasını pek sevmiyorum aslında. Çünkü kitapları çıkarması birazcık zor oluyor. Ama fiyatı uygundu. Ne kadar aldım? 60 liraya mı ne almış? Hatırlamıyorum. O civarda bir şeydi ama. Sonrasında Brandon Sanderson'dan Şafak Paris'ini aldım. Bunu 40 liraya aldım arkadaşlar ve yani kudurdum resmen. Oha, 40 liraya Brandon Sanderson kitabı aldım diye. Yani bu kadar ince olduğunu haberim yoktu ve bakmadım da. Çünkü adamın yazdığı her şey resmen 700-800 sayfa. Gidip de bu kadar ince bir şey çıkacağını düşünmemiştim. Ama Brandon Sanderson için değer mi? Değer. Yani böbreğimi istese böbreğimi de veririm bu adama. Gerçekten çok iyi yazıyor. Çok çok iyi yazıyor. Eğer Brandon Sanderson okumadıysanız kesinlikle öneriyorum. Sis Soylu serisinden başlayabilirsiniz. Ardından iki tane Hasan Ali Yücel klasiğimiz var. Bir tanesi Türlerin Kökeni, diğeri de Molière. İkisini de merak ediyorum. Biri kalın, biri ince. Böyle her alışverişimde bir iki tane eklemeye çalışıyorum zaten, biliyorsunuzdur. Ve Vaktim olduğunda okuyacaklar arasında. Sonrasında yine Brandon Sanderson'dan İsimsizin Çocuklarını aldım. Bunu da 40 lira bir fiyat aldım ve bunu aldığım için de çok sevinmiştim. Bu da incecik çıktı. Ama olsun. Brandon Sanderson. Sorun değil. Ardından bilim kurgu klasiklerinden Stepford Kadınlarını aldım. İnce bir kitap, tek bir oturuşta çok rahat bir şekilde biter ve rengi de çok tatlıydı bu arada. Bilim kurgu klasikleri koleksiyonum yavaş yavaş büyüyor ve bu beni aşırı mutlu ediyor gerçekten. Ve şöyle bir durum var. Hepsi de birbirinden güzel kitaplar. Yani bir tanesi bile mi sıkıcı çıkmaz? Bir tanesi bile mi kötü çıkmaz? Hepsi o kadar güzel ki. Arkadaşlar Hasan Yücel'den bir kitap daha almışım. Tolstoy'un İtirafı. Bunu göstermeyi unuttum. Bir de bu var. İncecik, tek oturuşta bitecek bir kitap daha. Ama şöyle bir durum var. Ben bu klasikleri böyle hızlı hızlı acele acele okumayı sevmiyorum. Böyle o yüzden maraton videolarında da hiç klasik tercih etmiyorum zaten. Günlere bölerek okumak benim daha fazla hoşuma gidiyor. Diğer kurgular basit olduğu için sorun olmuyor ama klasikleri birazcık daha sindirerek okumayı tercih ediyorum. Ay boğazım ağrıdı. Bir sonraki kitabımız Kral Seçen Günlüklerinin 3. kitabı Ateşin Nefesi. Değil. Ateşin Nefesi değilmiş. Ateşli Yürek. Ateşin Nefesi hangisiydi ya? Pardon arkadaşlar. Ateşin Nefesi ikinci kitapmış. Durun onları da göstereyim. Birinci kitap Ateşin Vaadi. İkinci kitap Ateşin Nefesi. Üçüncü kitap da Ateşli Yürek. Seriye başlamak için üçüncü kitabın çıkmasını bekliyordum. Üçüncü kitap da çıktığına göre artık tüm seriyi okuyabilirim. Ardından Brandon Sanderson'dan Sis Soylu serisinin ikinci çağı denilen yan serisinin son çıkan kitabını aldım. Kayıp Metal. Bunu da çok merak ediyorum ama ben yan seriyi yani ikinci çağı hiç okumadım daha. Hiç başlamadım. Çünkü bu yayın evlerinden gelen kitapları okuyorum. Biraz daha popüler kitapları tercih ediyorum. Çünkü birazcık içerik çıksın. Hani sizlere güzel kitaplar önereyim falan diye. O yüzden de benim kendi okumak istediğim kitaplar, kalın kitaplar birazcık aksıyor maalesef. En kısa zamanda Sis Soylu serisini baştan sona tekrar okumak istiyorum. Aynı zamanda Cam Şato serisine de aynısını yapmayı istiyorum. Zaten en sevdiğim iki yazar Brandon Sanderson ve Sarah J. Maas de harika insanlar, harika yazarlar. Öneriyorum kesinlikle kitaplarını. Alın okuyun. Dövüyormuşum değil mi? Brandon Sanderson okuyacaksınız diye. Sonrasında Ephesus Yayınlarından iki tane kitabımız var. Bir tanesi Sinem Ataklı'dan Ardel, diğeri de Ceren Melek'ten Ateşpare. Bunların ikinci kitapları TÜYAP Fuarı'nda çıktı ve bana gönderildi. Ama ben de birinci kitaplar olmadığı için okuyamadım. İkisi de çok sevilen kitaplar, çok sevilen seriler. O yüzden aşırı merak ediyorum. Muhtemelen önce Ardel'i okuyacağım. Ardel'i biraz daha fazla merak ediyorum. Ateşpare'yi de en kısa zamanda okurum. Sonrasında Martı Yayınlarından Pazar serisinin birinci kitabı olan Rapsodi'yi aldım. Bunun ikinci kitabı Yabancı Bir İlahi bana gönderilmişti ama yine birinci kitap olmadığı için seriyi okuyamadım. En kısa zamanda başlayacağım. Yani tüm kitapların sonunu da en kısa zamanda başlayacağım diye bitirmesem keşke. Bana yorumlarda diyeceksiniz ki hangi birini okuyacaksın Yağmur? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Hangi birini okuyayım siz bana söyleyin. Neyse devam ediyorum. <laughs> Bakın sinirlendim. Sonrasında Leigh Bardugo'dan Kargalar Meclisi ve Sahte Krallığı aldım. Bunlar normalde bende var ama Novella Dinamik'ten çıkan baskılar vardı ve ben Martı Yayınları'nın baskılarını istiyordum. Çünkü kapakları, baskıları, çevirileri her şey daha iyi. Yani kitapları ilk çıktığı zamanlarda daha kimse bir şey bilmiyorken almanın zararlarını <laughs> görüyorum diyebilirim size. Ama olsun. Onları zaten arkadaşım istiyordu. Onları arkadaşıma hediye edeceğim. Kendi koleksiyonumu da Bunları ekleyeceğim. Ardından Epsilon Yayınlarından Holly Jackson'dan İyi Kız Kötü Son geldi. İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi'nin ikinci kitabı bu. Ama bende İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi yok. Bana hediye olarak geldi birinci kitap. İngilizce olarak geldi. Onu da en kısa zamanda okuyacağım ama şu anda şöyle bir sıkıntı var. Birinci kitap İngilizce, ikinci kitap Türkçe ve bunların uyumlu olması için ikinci kitabı da İngilizce alıp okumayı isterim açıkçası. Ama bulabilirsem tabii. Birazcık internet sitelerine baktım ama 700 liradan falan satıyorlar. Öyle bir fiyat zaten elimde olan kitaba veremem. Vermek çok saçma olur. Eğer uygun fiyatlı, güzel indirimden bulabilirsem alırım. Son kitabım ise Martı Yayınlarından bir Harry Potter kitabı. Fantastik Canavarlar Rehberi. İçi tam koleksiyonlu kitaplar gibi basılmış. Şöyle içeriklerini gösterebilirim size. Çizimlerine bakar mısınız? Güzel değil mi? Yani gerçekten de yaratıkların rehberi olarak tasarlanmış. Benim çok hoşuma gitti. Ya oturup böyle baştan sona okuyacağım bir kitap değil ama böyle sıkıldığınız zaman açıp içini karıştırıp birkaç sayfa, birkaç canavar okuyabileceğiniz tarzda bir kitap. Tasarımı, baskısı, her şeyi çok güzel olmuş. Aşırı güzel olmuş. Yani Martı Yayınları'nın eline sağlık. Gerçekten hayran kaldım. Evet, alışverişimiz bu kadardı. Yayın evlerinden gelenlerle birlikte kaç kitap olduğunu sayacağım size. Bir yerde parmağım kaydı, emin değilim. Ya 39 ya da 40 tane kitap olması lazım. Alışverişimiz bu şekildeydi. Yani şöyle bir ayda 30 tane kitap okusam, kitaplığımda da 90 tane okumadığım kitap olsa 3 ayda bitiririm. 90 tane var mıdır? 90 tane yoktur ya. Neyse, kendimizi germeye gerek yok. Her şey yoluna girecek. Her şeyi okuyacağız. Dünyada okumamış kitap bırakmayacağız. Her şey yoluna girecek meleklerim, tamam mı? Keşke böyle bir sihir olsa. Böyle kitaba sihir yapabilsem ve kitap böyle fuş diye benim beynime girse ve hepsini böyle tecrübe etmiş olsam. Sevgili bilim insanları, böyle bir şey geliştirmek isterseniz eğer ben denek olabilirim. Kesinlikle varım buna. Yani ne isterseniz imzalarım, beni denek olarak kullanabilirsiniz. Evet, saçmalama seansımızın da sonuna geldiğimize göre artık kapanışa geçebilirim. Beni Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yorum yapmayı da unutmayın. Bu kitapların arasından hangilerini beğendiniz, hangilerini beğenmediniz, hangisini daha önce okumamı istersiniz veya siz hangisini okudunuz ve sevdiniz. Bunların hepsini konuşmak için sizi aşağıya bekliyorum. O halde hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.